Saat on ikiyi beş geçiyordu. Zaman can çekişirken akreple yelkovan arasında, bir adım öteye gidemezken geceden, ay ışığını çekerken sinesine, yıldızlar çekilirken kuytu karanlıklara, hüzün bakır bir çaydanlıkta demleniyordu. Ve ben son sigaramdaki dumanları da hapsediyordum içime. Saat on ikiyi beş geçiyordu. Ekmek bıçağında dilimleniyordu ömrüm. Masum, yalın ayak çocukluğum. Umudun kıyısından geçemeyen gençliğim, ulu orta seriliyordu harami sofrasına. Düş bahçelerim yağmalanıyordu. Herkes payına düşeni alıp giderken. Bütün çaresizliğimle, bütün kimsesizliğimle, bütün çıplaklığımla kalıyordum karanlığın koynunda. Üşüyordum, üşüyordum. Tepeden tırnağa buz kesiyordu yalnızlık. Saat on ikiyi beş geçiyordu. Dişlerimle şafağı sökmek isterken karanlığın göğsünden, gün ağarıyordu saçlarıma tel tel. Raylarımdan çıkıyordum. Vagonlarım kopuyordu birbiri ardına. Savruluyordum. Bir cinayete kurban gidiyordum. Kaza süsü verilmiş. Faili meçhul bir ölüm biçiyordu terzi masasında. Bir tabuta çivileniyordum. Bir tabuta çivileniyordum. Saat on ikiyi beş geçiyordu.